Evrenin o akıl almaz büyüklüğünü bir düşünün. Yani gökbilimciler binlerce, hatta belki on binlerce öte gezegen buldu bugüne kadar.
Evet, sayı sürekli artıyor.
Ve bunların içinde yaşam barındırma potansiyeli olan kim bilir belki sayısız dünya var. Ama işte tüm bu potansiyele rağmen evrenden duyduğumuz tek şey derin bir sessizlik. Sanki yankısız bir boşluk.
Kozmik bir ıssızlık hissi, evet.
Neden yani? Neden hiçbir yerden bir selam bile gelmiyor? Bu kadar olasılık varken herkes nerede olabilir? Bu hani bilim insanlarının, düşünürlerin yıllardır kafasını kurcalayan o meşhur soru.
Elimizdeki kaynaklar da tam olarak bu kozmik sessizliğe odaklanıyor. Yani Fermi paradoksu dediğimiz o büyük muammaya ve gerçekten oldukça kışkırtıcı, güncel bir bakış açısı getiriyorlar.
Nasıl bir bakış açısı bu?
Şöyle soruyorlar, acaba biz bu devasa evrende gerçekten yapayalnız mıyız? Yoksa belki de hani sadece yanlış yerlere bakıyoruzdur, yanlış frekansları dinliyoruzdur ya da işte bu incelediğimiz kaynakların öne sürdüğü gibi işler çok daha farklı mı işliyor acaba?
Nasıl yani?
Yani medeniyetler bizim onları fark etme fırsatı bile bulamadan, algılayamayacağımız kadar müthiş bir hızla evrimleşip adeta görünmez mi oluyorlar?
İlginç. İşte bu sohbetimizde tam da bir son olasılığı biraz daha deşeceğiz. Özellikle yapay zekanın bu denklemdeki potansiyel rolünü, hatta belki de sarsıcı rolünü ve bir medeniyetin bizim açımızdan görünür olduğu o kozmik zaman aralığını nasıl etkileyebileceğini irdeleyeceğiz.
Evet, kaynakların temel iddiası bu yönde.
Bu kaynaklar diyor ki, belki de bu sessizlik bir yokluk işareti değil. Aksine medeniyetlerin teknolojik evrim hızıyla bizim onları algılama hızımız arasında belki de devasa bir fark var. Bundan kaynaklanıyor olabilir. Gelin bu fikrin katmanlarını biraz açalım.
Kesinlikle. Temel soru hep şu. Eğer gelişmiş, teknoloji üretebilen medeniyetler evrende diyelim ki yaygınsa neden onlara dair böyle açık, net, somut bir kanıt bulamıyoruz? Şimdi klasik açıklamalar var tabii hepimizin bildiği.
Evet, nelerdi onlar?
Mesela belki yaşamın kendisi ya da özellikle zeki yaşamın ortaya çıkışı sandığımızdan çok ama çok daha nadirdir. Bu bir olasılık. Ya da belki de gelişmiş medeniyetler belli bir teknolojik eşiği geçince kaçınılmaz olarak kendilerini yok ediyorlardır.
Kendi kendilerine mi? Nasıl?
İşte nükleer savaş olabilir, ekolojik bir felaket olabilir, kontrolden çıkan bir teknoloji, mesela yapay zekâ olabilir. Pek çok senaryo var. Ya da belki buradalar ama bizimle temas kurmak istemiyorlar.
Saklanıyorlar mı yani?
Belki bir tür Star Trek'teki gibi karışmama direktifleri var, kim bilir. Hatta kasıtlı olarak varlıklarını bizden gizliyor bile olabilirler. Bunlar hep klasik teoriler.
Evet, bunların her birinin kendine göre bir mantığı var tabii ki. Peki bu incelediğimiz kaynaklar bu klasik teorilere nasıl yaklaşıyor? Neden yeni bir perspektife ihtiyaç duyulduğunu düşünüyorlar?
Şöyle, kaynaklar bu klasik olasılıkları tamamen dışlamıyor aslında. Ama onlara önemli bir alternatif, hatta belki bir ekleme sunuyorlar diyelim. Özellikle bu kendini yok etme veya nadirlik argümanları. Düşününce evrendeki potansiyel medeniyet sayısı o kadar fazla ki bu argümanların hepsi için geçerli olması biraz zorlama gibi duruyor.
Yani istisnalar olmalı diyorsunuz.
Olabilir, evet. İşte tam bu noktada kaynaklar Carl Sagan'ın ta 1970'lerde ortaya attığı bir kavramı alıyor, iletişim ufku, Communication Horizon. Ve bunu alıp günümüzün o baş döndürücü teknolojik gelişmeleriyle, özellikle de yapay zeka devrimiyle yeniden yorumluyorlar.
İletişim ufku.
Evet. Bu fikir şunu öne sürüyor. Teknolojik ilerlemenin kendisi bir medeniyeti bizim tespit etmemizi zorlaştıran, hatta belki imkansızlaştıran bir faktör olabilir. Yani ilerleme bir nevi görünmezlik peleni gibi işlev görebilir diyorlar.
İletişim ufku. Sagan'ın orijinal fikri tam olarak neydi peki? Ve günümüzdeki bu yeni yorumlama nasıl birleşiyor? Kaynaklar bunu nasıl anlatıyor?
Sagan'ın temel tezi aslında oldukça anlaşılır. Diyor ki bir medeniyet teknolojik olarak ilerledikçe bizim şu anda kullandığımız veya anlayabildiğimiz, onlara göre ilkel sayılabilecek iletişim yöntemlerini, mesela radyo dalgalarını terk eder ve böylece bizim mevcut araçlarımızla algılanamaz hale gelir.
Bir örnekle açıklayabilir miyiz?
Tabii, somutlaştıralım. Diyelim ki bizden 100 ışık yılı uzakta bir medeniyet var. Ve bu medeniyet tam 100 yıl önce, bizim 20. yüzyılımıza benzer bir dönemde yoğun bir şekilde radyo ve televizyon sinyalleri yaymış olsun.
Tamam.
Işık hızıyla yol alan bu sinyaller işte bugün bize ulaşabilir. Ve biz de dev radyo teleskoplarımızla bunları belki tespit edip, aha işte kanıt diyebiliriz.
Ama bu sadece bir anlık bir fotoğraf gibi değil mi? Yani o medeniyet o yüzyılda durmadı ki yerinde.
O medeniyet, biz o 100 yıllık eski sinyalleri alana kadar geçen sürede radyo teknolojisini çoktan ilkel bulup tamamen terk ettiyse, belki artık ne bileyim lazer sinyalleriyle iletişim kuruyorlardır veya nötrino demetleriyle ya da bizim henüz teorisini bile kuramadığımız çok daha egzotik parçacıklarla, belki kuantum dolanıklık gibi yöntemlerle.
O zaman biz onları duyamayız.
Aynen öyle. Bizim radyo teleskoplarımız için tamamen sessiz, görünmez hale gelirler. Hatta kaynaklar daha da ileri gidiyor. Belki de ışık hızının aşılmaz bir sınır olmadığını keşfettiler.
Belki bizim fizik yasaları dediğimiz şeyin çok daha temel, daha kapsayıcı bir versiyonunu anladılar ve bizim tahayyül bile edemeyeceğimiz iletişim veya ulaşım yöntemleri geliştirdiler. Eğer durum buysa bizim mevcut bilimsel paradigmamızla onları tespit etmemiz zaten imkansızlaşır. Alarak bir medeniyetin radyo gibi gürültülü yani kolayca tespit edilebilir teknolojilerden daha verimli ve belki de daha gizli, daha odaklı iletişim yöntemlerine geçişinin kabaca 1000 yıl sürebileceğini öngörmüş.
1000 yıl.
Yani bir medeniyetin bizim için dinlenebilir olduğu bir pencere vardı, evet. Ama bu pencere kozmik ölçekte düşününce yine de oldukça uzundu aslında. 1000 yıl az bir süre değil.
İşte tam bu noktada günümüzdeki durum ve elimizdeki kaynakların getirdiği o yeni, belki de biraz sarsıcı bakış açısı devreye giriyor anladığım kadarıyla. Sagan'ın o 1000 yıllık tahmini günümüzdeki bu inanılmaz gelişmeler ışığında nasıl değişiyor?
Kesinlikle. Kaynakların ana argümanı tam da bu. Diyorlar ki, Sagan'ın bu tahmini yaptığı 1970'lerden bu yana, özellikle de son 10-20 yılda yaşadığımız şu dijital devrim ve yapay zeka alanındaki patlama var ya, bu teknolojik ivmelenmeyi öngörülemez bir boyuta taşıdı.
Evet.
Artık böyle doğrusal değil, resmen üssel bir hızlanmadan bahsediyoruz. İşte bu baş döndürücü hızlanma, Sagan'ın o 1000 yıllık görünürlük penceresi tahminini dramatik ölçüde, belki de inanılmaz derecede kısaltabilir.
Peki bu kısaltmanın arkasındaki ana itici güç olarak neden özellikle yapay zeka bu kadar vurgulanıyor? Yani tamam, yapay zekanın bugünkü hali bile hayatımızı epey değiştiriyor ama kaynaklar sanırım daha çok gelecekteki potansiyeline odaklanıyor, değil mi?
Evet, asıl odak noktası yapay süper zeka dediğimiz kavram, yani ASI, Artificial Superintelligence. Bu sadece belirli görevlerde iyi olan günümüz yapay zekasından çok farklı bir şey. Genel bilişsel yeteneklerde insan zekasını her alanda ama her alanda fersah fersah aşan hipotetik bir yapay zeka türü bu.
Ürkütücü biraz.
Kaynaklar şunu savunuyor. Böyle bir ASI'ın ortaya çıkması ki bazı fütüristler bunun önümüzdeki birkaç on yıl içinde bile gerçekleşebileceğini öngörüyor, teknolojik gelişimi bizim kavrayışımızın tamamen dışına taşıyabilir. Bir anda yani.
Nasıl yani?
Bir süper zeka ortaya çıktığında teknoloji bir anda böyle vites mi atlıyor, nasıl bir etki bu, tam olarak ne oluyor? Şöyle düşünün, İnsanlık tarihi boyunca bilimsel keşifler ve teknolojik icatlar hep insan beyninin hızına ve kapasitesine bağlıydı, değil mi?
Ama bir AI saniyeler içinde milyonlarca bilimsel makaleyi tarayıp analiz edebilir, yepyeni hipotezler kurabilir, sanal deneyler yapabilir ve belki de bizim yüzyıllarca çözemeyeceğimiz problemleri günler hatta saatler içinde çözebilir.
İnanılmaz.
Yeni fizik yasaları keşfedebilir, maddeyi ve enerjiyi atom altı düzeyde bizim hayal bile edemeyeceğimiz şekillerde manipüle etmenin yollarını bulabilir, iletişimin hatta belki bilincin doğasını yeniden tanımlayabilir. İşte kaynakların vurguladığı kritik nokta şu, böyle bir teknolojik tekillik, hani o singularity dediğimiz şey, yaşandığında o medeniyetin bizim algılayabileceğimiz türden yani radyo dalgaları gibi ilkel sinyaller yaydığı o görünürlük tenceresi kapanır.
Ve çok hızlı kapanır diyorsunuz.
Hem de çok hızlı. Belki 1000 yıl falan değil, sadece 50 yıl sürer bu pencere. Belki 20 yıl. Kozmik zaman çizelgesinde bu gerçekten bir göz açıp kapama süresi bile değil. Bir an yani.
Bu gerçekten çok çarpıcı bir fikir. Yani biz daha teleskoplarımızı onlara doğru çevirip merhaba demelerini beklerken onlar çoktan bizim anlayamayacağımız bir dile, bambaşka bir teknolojik boyuta sıçramış ve bizim için tamamen sessizliğe gömülmüş olabilirler. Bu Fermi paradoksuna bayağı farklı bir bakış açısı getiriyor.
Aynen öyle. Bu o klasik herkes nerede sorusuna verilen yanıtlardan, hani yoklar, yok oldular, saklanıyorlar gibi epey farklı bir cevap sunuyor. Belki de buradaydılar ya da hala buradalar ama biz onları sadece çok ama çok kısa bir an için görebilirdik ve o anı ya kaçırdık ya da o an belki henüz bizim için gelmedi.
Yani yok olmuyorlar ya da saklanmıyorlar belki de.
Belki de sadece teknolojik olarak o kadar hızlı aşkınlaşıyorlar ki bizim onları tespit edebileceğimiz evreleri bir kelebeğin ömrü kadar kısa sürüyor. Eğer bu hipotezde bir doğruluk payı varsa, yapay zeka sonrası bir uygarlık bizim hala umutsuzca aradığımız o radyo sinyallerine veya benzeri belirgin teknolojik imzaları çoktan geride bırakmış olur. Bizim için tamamen sessiz, görünmez, hatta belki de anlaşılmaz hale gelirler.
Anlıyorum. Kaynaklar bu durumu açıklamak için ilginç bir benzetme de kullanıyor. Kozmik ölü internet teorisi. Bu tam olarak ne anlama geliyor? Biraz daha açabilir miyiz bunu?
Bu gerçekten ilginç bir analoji. Şöyle bir şey hayal etmenizi istiyor kaynaklar. Evrenin farklı köşelerinde teknolojik olarak bizden çok çok ileride olan, belki biyolojik formlarını bile aşmış, tamamen dijitalleşmiş veya bizim şu an anlamadığımız bir tür kolektif bilince ulaşmış medeniyetler olabilir.
Tamam.
Bunlar kendi içlerinde veya belki kendi aralarında bizim henüz keşfetmediğimiz belki yerçekimi dalgaları, belki karanlık enerji modülasyonları, belki de bambaşka fiziksel prensiplerle yoğun şekilde iletişim halinde olabilirler ama bizim için tamamen sessizdirler.
İşte onların geçmişte, yani bizim algılayabileceğimiz o kısa dönemde yaydıkları sinyaller, mesela radyo dalgaları artık terk edilmiş eski bir web sitesi gibi uzayda hala yol alıyor olabilir. Bu teorinin ölü internet kısmı.
Anladım. Eski, terk edilmiş sinyaller.
Evet. Ama medeniyetin kendisi çoktan aktif, canlı fakat bizim erişemediğimiz, anlayamadığımız bambaşka bir iletişim ağına, belki bambaşka bir varoluş biçimine geçmiş durumda. Biz o eski ölü sinyalleri ararken asıl canlı aktivite bizim algı eşiğimizin çok ama çok üzerinde gerçekleşiyor olabilir.
Görünürlük penceresi gerçekten bu kadar kısaysa ve medeniyetler bu kadar hızlı sessizleşiyorsa, bizim şu anki arama stratejilerimiz ne kadar anlamlı kalıyor? Kaynaklar bu konuda ne diyor?
İşte bu kaynakların ulaştığı en pratik ve belki de en önemli sonuçlardan biri. Eğer bu hızlı teknolojik aşkınlaşma hipotezinde ciddi bir doğruluk payı varsa, o zaman yarım asırdan uzun süredir devam eden o geleneksel SETI yaklaşımlarımızı belki de temelden gözden geçirmemiz gerekebilir.
Neden?
Çünkü büyük ölçüde belirli frekans bantlarındaki yapay radyo sinyallerini veya işte dar bant lazer sinyallerini dinlemeye odaklanan paradigmalar bu senaryoda yetersiz kalır. Çok basit bir nedenle. Aradığımız kanıt artık o formlarda veya o frekanslarda olmayabilir.
Yani sadece daha büyük radyo teleskopları inşa etmek ya da daha fazla frekans aralığını taramak tek başına çözüm olmayabilir mi diyorsunuz?
Muhtemelen tek başına yeterli olmayacaktır. Belki de odak noktamızı değiştirmemiz gerekiyor. Yani doğrudan bir mesaj veya iletişim sinyali aramaktan ziyade bir medeniyetin varlığının kaçınılmaz yan ürünleri olabilecek dolaylı teknolojik izleri, hani technosignatures diyorlar ya, bunları aramaya ve analiz etmeye kaydırmalıyız.
Teknolojik izler, ne gibi izler olabilir bunlar?
Çok çeşitli şeyler olabilir. Mesela gezegen atmosferlerindeki endüstriyel kirlilik gibi yapay kimyasallar olabilir veya Dyson küreleri gibi devasa mühendislik projelerinin yaydığı anormal kızılötesi ısı imzaları olabilir. Yıldızların veya diğer kozmik cisimlerin davranışlarındaki doğal olmayan, yapay görünen örüntüler olabilir. Hatta belki de bizim henüz anlamlandıramadığımız ama gelişmiş yapay zeka algoritmalarının tespit edebileceği karmaşık veri setleri içindeki tuhaflıklar, anormallikler olabilir.
Bu arayışı tabii çok daha karmaşık ama belki bir yandan da daha umut verici bir hale getiriyor gibi, daha yaratıcı, daha böyle disiplinler arası bir çaba gerektiriyor anlaşılan.
Kesinlikle öyle. Astronomi, fizik, bilgisayar bilimi, hatta biyoloji ve kimyanın falan hep birlikte çalışmasını gerektiren çok daha geniş bir perspektife ihtiyaç var.
Belki de aradığımız şey bilinçli bir mesaj değil de sadece ileri bir teknolojinin evrene bıraktığı, belki de tamamen kasıtsız bir tür ayak izidir. Bu izleri bulmak ve sonra da bunları doğal süreçlerden ayırt etmek tabii ki muazzam bir zorluk. Ama en azından bu hipotez arayışa devam etmek için yeni ve heyecan verici yollar öneriyor.
O zaman şöyle bir toparlayacak olursak, incelediğimiz bu materyaller bize evrenin o büyük sessizliğine dair epey farklı bir yorum sunuyor. Diyorlar ki bu sessizlik illa bir yokluğun kanıtı olmak zorunda değil. Belki de medeniyetlerin bizim algılama hızımızı fersah fersah aşan bir süratle evrimleşmesinin, teknolojik olarak aşkınlaşmasının bir sonucu olabilir bu sessizlik.
Evet, temel fikir bu.
Özellikle de yapay zekanın bu süreci potansiyel olarak katlayarak hızlandırması, onların bizim için görünür olduğu o kısacık kozmik pencereyi belki de biz daha dinlemeye fırsat bulamadan kapatmış olabilir. Yani evren belki de sandığımız kadar boş değil, sadece biz ya çok geç kaldık ya da hala eski model bir radyoyla kuantum iletişimini yakalamaya çalışıyoruz gibi bir durum var.
Çok yerinde bir özet oldu. Bu göz açıp kapayıncaya kadar kaçırılan kozmik pencere fikri hem çok düşündürücü hem de açıkçası biraz baş döndürücü. Üstelik bu fikir sadece bizim dünya dışı yaşam arayışımızla ilgili değil bence.
Nasıl yani?
Aynı zamanda bize bir ayna tutuyor gibi. Yani dönüp kendi teknolojik gidişatımıza, özellikle de yapay zeka ile olan ilişkimize ve bunun potansiyel uzun vadeli sonuçlarına bakmamızı sağlıyor. Biz de bu baş döndürücü hızla ilerlerken acaba hangi noktada bizim de iletişim biçimlerimiz, varlığımızın izleri şu anki anlayışımızın ötesine geçecek? Belki de aradığımız cevap zaten evrenin bir köşesinde duruyor. Ama biz henüz o veriyi işleyecek, o deseni görecek veya o teknolojiyi anlayacak bilişsel ve teknolojik yetkinliğe ulaşamadık, kim bilir.
Gerçekten de öyle. Bu durum sadece bilimsel değil, çok derin felsefi soruları da beraberinde getiriyor aslında. Elimizdeki kaynaklar son olarak bizi şu kilit soruyla baş başa bırakıyor gibi hissettim. Eğer diğer medeniyetler potansiyel olarak yapay zeka gibi bir katalizörle bu kadar hızlı bir teknolojik sıçrama yaşayarak bizim algı ufkumuzun dışına çıkabiliyorlarsa, biz kendi teknolojik yolculuğumuzda ilerlerken geride nasıl izler bırakacağız? Evrendeki diğer potansiyel gözlemciler için bizim görünürlük penceremiz ne kadar açık kalacak? Ya da belki çoktan kapandı mı bile?
Veya belki de en temel soru şu. Evrenin cevabı, o medeniyetlerin varlığına ya da yokluğuna dair kanıt belki de çoktan önümüzde duruyor.
Ama biz henüz o verinin içindeki anlamı, o büyük kozmik mesajı çözemiyor muyuz? İşte üzerine kafa yormaya fazlasıyla değer bir soru bu.
Haberin tamamı bizsiziz.com'da sizleri bekliyor. Paylaşarak yayılmasına katkı sağlayabilirsiniz.